Hyundai i20 1.4 dizel style paket. Şöyle ben aracı göstereyim sizlere. Bilgilerine bakalım. İçinden de bir görüntüsünü alalım. Şöyle 665.000 TL etiket fiyatıyla satışta, 75.690 kilometrede araç, 2016 model dizel manuel. Şöyle bakalım. Sıradan yavaş yavaş araçları gezerek gidelim. Evet, burada da camında da bilgileri aracın belirtilmiş. Şöyle iç kısmını da göstereyim ben sizlere. İç kısmı da bu şekilde aracın. Burada bir Jetta var arkadaşlar. Dizel, DSG şanzıman 2015 model araç. Şöyle bakalım araca. Evet, satış fiyatı 845.000 TL. Volkswagen Jetta 1.6 dizel Comfortline paket 72.919 kilometrede demiş. Şöyle tramer bilgilerini falan da burada paylaşmış. İç kısmından da görüntü alalım aracın. Evet. Aracın iç kısmı da bu şekilde. Şöyle göstereyim ben sizlere. Yanlarda deri kullanılmış. Koltuklarda ortaları kumaş. 2016 model Volkswagen Jetta. Böyle bir Egea'mız var burada. Bakalım. 1.3 Multijet Urban Plus paket. Böyle. Tabi Urban Plus olunca çelik jantlarda oluyor. Genelde 1.3 Easy'ler tek geldiği için jant kapakları oluyor. 1.3 Multijet Urban Plus demiş. 149.813 bin kilometrede 695.000 TL satış fiyatı olarak belirtilmiş. 2020 model. Şöyle göstereyim ben size aracın iç kısmını. Ekran mevcut araçta. Arka tarafı da bu şekilde aracın.
Hemen yanında evet, Ford Focus var. 1.6 Comfort paket demiş. Hatchback. Böyle iç kısmına bakalım, sonra da fiyatını inceleyelim. Manuel vites. Arka kısmı da bu şekilde aracın. Evet, fiyat bilgileri burada da mevcut. Şöyle göstereyim. Ön tarafından da şöyle bakalım. 585.000 TL. 1.6 konfor paket 112.608 kilometrede 2012 model Ford Focus. Evet, hemen yanında sedan bir Ford Focus var. Şöyle ona bakalım. Evet. Manuel vites. Böyle iç kısmını da paylaşayım sizlerle. Bakalım etiket bilgileri nedir? 680.000 TL satış fiyatı var aracın. Ford Focus 1.6 dizel Trend X paket 114.450 kilometrede 2013 model araç. Şöyle hemen yanında Ford Kuga var. Eco Blue. Evet. Dizel otomatik cam tavana sahip bir araç. Şöyle bakalım. Aracın iç kısmından görüntü alalım. Evet, kadife tarzı kumaşlar kullanılmış. Oturma yerlerinde kenarları deri. Otomatik vites. Ekranı, elektrikli park freni mevcut. Şöyle de göstergesini paylaşayım. Cam tavanını da iç kısmından şöyle göstereyim sizlere. Fiyat bilgilerine bakalım aracın. 1.840.000 TL satış fiyatı var aracın. 1.5 EcoBlue otomatik vites 22.256 kilometrede 2022 model bir araç. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet, burada Ford Tourneo Courier bir aracımız var. Çelik jantlara sahip araç. Şöyle bakalım. Aracın iç kısmına. Ön tarafını da şöyle sizlerle paylaşayım. Manuel vites.
Evet, araç kaç modelmiş bakalım arkadaşlar. Benzinli bu arada. 2023 model. Manuel vites. 11.403 kilometrede 755.000 TL satış fiyatı var. Görmüş olduğunuz gibi aracın. Şöyle aracı ben size göstereyim. Evet, burada bir tane Clio var. Kırmızı renklere sahip. 2018 model.
Bagajı
Şöyle ben sizlere aracı göstereyim. Aracın iç kısmından da şöyle görüntü alalım. Evet. Aracın arka yolcu tarafı bu şekilde. Ön tarafını da göstereyim. Evet, ekran mevcut araçta, manuel vites. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Clio. Bilgilerine bakalım. 745.000 TL satış fiyatı var aracın. Megane 1.2 TC'ye Touch demiş. 41.102 kilometrede. Manuel benzin 2018 model. Görmüş olduğunuz gibi 745.000 TL. Araç bu şekilde. Evet. Opel Grandland mevcut hemen yanında. Böyle Opel Grandland'ı dışından göstermeye çalışayım sizlere durduğu yeri itibariyle. Şöyle arka kısmını göstereyim sizlere arkadaşlar. Ön tarafını da sizlerle paylaşayım. Aracın ön konsolu da, şoför tarafı da bu şekilde. Bakalım fiyat bilgileri, aracın bilgileri, model yılı nedir? Şöyle bakalım. Opel Grandland X demiş, 1.2 Enjoy 82.741 kilometrede 1 milyon 120 bin TL, 2019 model benzin otomatik araç. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, hemen yanında bir Opel Astra var. Şöyle hatchback. Üzerinde satıldı ibaresi konulmuş. O zaman sahibine de hayırlı olsun diyelim. Şöyle iç kısmına bir bakalım aracın. Evet, bu araç manuel vites. Görmüş olduğunuz gibi iç kısmını da paylaşayım ben sizlerle. Evet, 1.3 dizel motora sahip. Edition Plus paket 131.061 kilometrede 635.000 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış 2015 model.
Şöyle göstereyim aracı ben. Evet, hemen yanında Ford Kuga var arkadaşlar. Şöyle Ford Kuga'yı sizlere göstereyim. 2022 model bir araç. Otomatik vites görmüş olduğunuz gibi. Böyle iç kısmını arka tarafını göstereyim. Cam tavana sahip araç. Evet. Burada da bilgileri mevcut. EcoBlue Titanium dizel demiş. 1 milyon 685 bin TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. 11.763 kilometrede araç bilgileri. 1 milyon 685 bin TL. Şöyle göstereyim ben sizlere aracı. Ford Focus Sedan var burada. Şöyle bu aracı da içini dışını ben paylaşayım. Şöyle iç kısmını da paylaşayım. Otomatik vites bir araç. Araçlara bakanlar da var tabii ki. Bayinin içinde, ikinci el showroom'unda. Evet, şöyle fiyat kısmına da bakalım. 775.000 TL satış fiyatı var. Ford Focus 1.5 dizel Trend X PowerShift olarak paylaşmış. 145.332 kilometrede 2017 model Ford Focus.